Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Dizimizin yeni bölümünde Murat Neslihan'dan ayrılmamak için yeni bir plan yapacaktır. Yeni bölümde Murat Neslihan ile Koray aşkını belgeleyen bir kanıt oluşturacaktır. Neslihan Damla'yı ailesinden uzaklaştırmak için Sinan'a Damla ile ilgili gerçekleri anlatmak kararı alacaktır. Diğer yandan Şahika Sinan'ın zarar görmesini engellemek için Murat'ı yeniden yanına görmek isteyecektir. İyilik dizisini sevenler diziyi Fox T V'den izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.